Herkese merhaba. Ben Mimar Türker İsmailoğlu. Yepyeni bir proje ile tekrar karşınızdayım. Bu haftaki evimizi nereye tasarladık diye soracak olursak eğer, bu projemizi Ankara Gölbaşı'na, bir işverenimizin arsasına ve isteklerine göre tasarladık. Gelin önce yapımızın alanda oturumuna ve sonrasında planlara ve dış görsellere hep beraber göz atalım. İlk başta projemizi vaziyet planından inceleyecek olursak eğer, yapımızı tasarladığımız alanımız, arsamız yaklaşık 750 metrekare civarında ve bu arsamızı biz 204 metrekarelik bir proje tasarlamış durumdayım. Bu projede 114 metrekarelik bir taban oturumuna ve 90 metrekarelik de bir üst kat oturumuna sahip bir proje. Projeyi tasarlarken özellikle arsamızda dikkat etmemiz gereken hususlar vardı. Biz bu hususlara dışına çıkmadan, bu hususlar olabildiğince içerisinde kalaraktan projemizi tasarlamış durumdayız. Belediyenin bize vermiş olduğu izne göre, yani emsal haklarına göre biz 750 metrekarelik bir bu arsamıza maksimum 204 metrekare bir inşaat alanı olarak oluşturdum. Bu 204 metrekarelik yapımızda arsamız için izin verilen bütün emsal değerlerini maksimum değerde kullanarak tasarlamış olduğum bir proje oldu. Projenin zaten incelerken planlarında size nereleri daha iyi kullanabileceğimizi, nerelere ekleyebileceğimizi daha iyi bir şekilde bahsedeceğim. Arsamıza yapımızı oturturken ilk başta bazı dikkat ettiğimiz hususlar vardı. Bu da müşterimizle beraber dikkat ettiğimiz konulardı. Müşterimizin tabii öncelikle bizden talep ettikleri vardı. Bize isteklerini söyledi. Bu şekilde bu şekilde yapalım. Biz de kendi isteklerine göre olabildiğince projemizi tasarlamaya ve arsamıza vaziyet olarak oturtturmaya çalıştık. Müşterimizin ilk talepleri, benim arsamın yanındaki yapılardan ben asimetrik olarak fazla durmayayım ve bu oturuşumla beraber benim arka tarafıma bir havuz konumlandıralım. Ön tarafımda ise yeşil alanım olsun, giriş tarafım olsun, otoparkım olsun. Böyle bir isteği vardı müşterimizin. Biz de ona göre arsamızın sınırlarında komşu cephelerde gördüğümüz gibi çekme mesafelerinden sonra direkt iki cephede de yapımız vardı. Yani bu sınırımızdan bizim yaklaşık batı cephemizde direkt cephemizden öbür tarafımızda 3 metre çektikten sonra bir ev vardı. Aynı zamanda doğu cephemizde de yine bizim kendi duvarımızdan sonra 3 metre çekme mesafesini bıraktıktan sonra yine bir yapı vardı. Yani o yüzden biz iki taraftan bir tarafa yanaşmamız gerekiyordu. Bu yanaşımı yaparken özellikle biz de kuzey cephesinin biraz daha dikkat ettik. Çünkü ona göre havuzumuzun konumlandırılması, ona göre evin planlarımızın konumlandırılması olacaktı. O yüzden biz daha çok batı cephesine şu anki oturumumuzda yaklaştık. Evimize geldiğimizde ilk başta bir yaya girişimizi görüyoruz. Geniş bir yaya girişimiz ve beraberinde yan tarafında biraz duvardan sonra araç girişimiz mevcut. Garajımızı da bu bölgeye almamızın sebebi direkt buradaki aksımızı devam ettirme amacımız vardı. Havuzdan gelip yaya ile beraber garajımıza kadar devam eden aksımızı tutturma gibi bir amacımız vardı. Aynı zamanda girişe bu taraf daha uygun olduğu için yaya girişimizi de garajımızda, açık garajımızı, otoparkımızı daha doğrusu desek daha doğru olur. Buraya yerleştirmeyi, konumlandırmayı düşündük.
Ve aynı zamanda dediğimiz gibi ev burada bizim yolumuzla beraber bir siper olup buradaki havuzu etraftan gizleyerekten arka tarafımıza yerleştirmeyi istedik. Yine burada havuzumuzu yerleştirdik ve havuzumuzun beraberinde aynı zamanda kapalı verandamızın haricinde bir de açık olarak işte barbekü alanı olarak değerlendirebileceğimiz bir oturma alanı olarak tasarladım burada. Evimizin planlarından eğer projemize bakacak olursak eğer, evimizde ilk başta bir giriş verandası planladım evimize girerken. Bu giriş verandaları zaten daha bir sonraki görsellerimizde de daha iyi göreceğiz. Çok tanımlı bir halde burada mevcut girişimizi tanımlamış durumda. Evimize girdiğimizde bir tane vestiyer bölümü düşündüm ve bu vestiyer bölümü karşılıklı iki tane dolap koyaraktan ve ortalarından da tuvalete geçilerek bir alan burada oluşturdum. Alt katta tuvaletimiz, beraberinde salon mutfak ve birleşik olan bir salon mutfak ve bir de ebeveyn banyolu bir yatma odamız mevcut zemin katımızda. Girdiğimizde dediğimiz gibi vestiyerlerden geçtiğimiz bir tuvalet alanımız mevcut ve girişimizden devam ediyoruz. Devam ettiğimizde üst kata çıkan merdivenimizi burada görüyoruz. Merdivenimize gelmeden önce ise bir yatak odamızı görüyoruz. Burada yatak odamızın içerisinde yine ebeveyn banyomuz mevcut. Devam ettiğimizde ise salon ve mutfağı bir arada olduğu bir yaşam alanına geçiyoruz. Tabi burada geçerken yine merdiven altını kiler olarak değerlendirmeyi düşündük. Yani biraz daha her alanı maksimum seviyede kullanmak istediğimiz bir proje oldu açıkçası. Zaten emsal değerlerimizi de maksimum şekilde kullanmış durumdayız. Salon ve mutfağa geçtiğimizde ise biraz salondan ayrıştırdığımız, gizli olarak tuttuğumuz bir L mutfağımızı görüyoruz. Bu L mutfağımızla salon arasında bir ada tezgahımız yer almakta. Ve bu mutfağımızın ön tarafında ise yemek alanı olarak düşündüğüm bir bölüm. Burada da oturma alanı olarak düşündürdüğüm bir bölüm yer almakta. Hem yemek alanının olduğu taraftan hem de salonumuzun olduğu taraftan 23.1 metrekarelik bir verandamıza çıkış yapabiliyoruz. Üst kata geçtiğimizde ise 90 metrekarelik bir oturuma ait üst katımız vardı. Üst katımız ise 3 tane yatak odasından oluşup bir tane genel banyosu ve 2 tane de balkonu olan bir kat planlaması diyebiliriz. Geldiğimizde bir tane 15.3 metrekarelik bir odamız mevcut. Bu odamızda gömme şekilde bir dolap alanı oluşturduk. Merdivenimizden çıktığımızda karşımızda direkt havuz tarafına bakan bir ve balkonu olan, içerisinde yine ebeveyn banyosu olan 16,5 metrekarelik bir yatak odamız yer almakta. Burada kapıyı açtığımızda arka tarafını yine küçük bir dolap alanı olarak kullanıp yan tarafını bir şaft boşluğu olarak değerlendirdiğimiz bir bacamız yer almakta. Ve karşımızda da 3.8 metrekarelik ebeveyn banyomuz. Ebeveyn banyomuza sırtı yapışık olan da bir giyinme dolabımız mevcut. Buradaki gardırobumuz da yine gizlenmiş durumda. Ve birinci katımızda aynı şekilde 13.7 metrekarelik bir yine yatak odamız yer almakta. Burada da hem şaft boşluğuyla beraber aynı zamanda bu şaft boşluğunun yanında ise bir gizli gardırop alanımız yer almakta. Bu katta diğer iki odamıza hitap eden bir tane de 5.4 metrekarelik genel banyomuz mevcut. Ve bu iki odamızın beraberinde çıkabileceği ve holden çıkış yapabildiğimiz 6.8 metrekarelik ise bir balkonumuz yer almakta.
Yapımızın dış malzemelerinden biraz inceleyecek olursak zaten yani şu anki açımızdaki bulduğumuz malzemeleri bu görselle beraber tanıtacağım. Fakat diğer görsellerimizle beraber incelerken de oradaki malzemelere de bir göz geçirmiş oluruz. Bu cephede, ana cephemizde, daha doğrusu giriş cephemizde kullandığımız malzemeler beyaz olarak gördüğümüz kısım ve gri, yani daha çok antrasite yakın fakat farklı renkte olan grinin bir tonu olan Bordex artı mineral sıvayla saldığımız bir malzeme detayımızı burada görüyoruz. Bu malzeme ile beraber giriş cephemizde yine dış cephe çelik kapımız var. Aynı zamanda tavanlarımızı, yani giriş verandamızın üst tarafını ve balkonumuzun üst tarafını ahşap olarak gördüğümüz kısım lambiri kaplama olarak değerlendirdik. Buraya farklı malzeme olarak da girebilir. Belki lambiri eğer pahalı dersek buraya ahşap desenli betopan da uygulanabilir veya farklı ahşap görünümlü malzemeler de uygulanabilecektir. Aynı zamanda ön cephede ve evimizde genelinde kullandığımız PVC doğrama mevcut. Giriş cephemizde burada siyah desenli olarak gördüğümüz ise granit seramik kaplama burada uygun oldu. Evin görüntüsünde daha şık, daha zengin içerikli bir görüntü elde edeceğimizi düşündüm bu malzeme ile. Burada kullandığımız malzeme yani granit desenli, granit görünümü elde edebileceğimiz bir seramik kaplama olarak mevcut. Fakat burayı istersek komple sadece granit kaplama da yapabiliriz. Benim burada seramik kullanma amacım bütçesini, evin maliyetini biraz daha aşağı çekmek amaçlıydı. Aynı şekilde granit seramik yapabiliriz. Normal granit yapabiliriz veya granit yani taş görüntüsü istemiyorsak buraya, fakat böyle bir görüntü elde etmek istiyorsak buraya alüminyum kompozit panellerle de giydirme cephe yapılabilecektir. Yine burada taşıyıcı özelliği olan ve dekoratif amaçlı kullandığım çelik profillerim yer almakta. Balkonumda kullanmış olduğum korkuluğum ise bazalı cam korkuluk burada tercih ettim. Yine burada oluklarımızı görebiliyoruz. Aynı şekilde burada bu gördüğümüz alanda merdivenimizin aydınlatması amaçlı kullandığım pencerem. Fakat komşu parselde çok yakın bir ilişki içerisinde olduğu için bu penceremi ben açık olarak tercih etmedim. Buraya camımın üstüne alüminyum güneş kırıcılar tercih ettim. Yani buradan ben yeterince ışığı, yeterince aydınlatmayı alabileceğim. Fakat dışarıdan içerisi hiçbir şekilde gözükmeyecek şekilde alüminyum güneş kırıcılarla oraya aydınlatmayı düşündüm. Aynı şekilde orayı tuğla cam tabi tercih edilebilirdik. Fakat burada alüminyum güneş kırıcıların bu evin yapısına daha uygun olacağını düşündüm açıkçası. Bu cephemizde gördüğümüz evimizin giriş ana cephesini görüyoruz. G girişinden girdiğimizde bizi ilk karşılayan açımız bu şekilde. Evimizi olabildiğince girişte aslında havalı, zengin tutmaya çalıştık. Bu zenginliği de aslında oluşturan buradaki granit seramik kaplama. Dediğimiz gibi oranın, yani o malzemenin bize vereceği parlaklık veya hissettireceği ana etki bu evin yapısına çok fazla olumlu etki oluşturacağını düşünüyorum. Yine bu genel olarak incelediğimiz görsel. Burada dikine kullandığımız tuvalet ve banyomuzun camlarını görebilmekteyiz. Yani buraya dikine kullanma amacım da burada bir bütünlük oluşturup evin yapısıyla beraber bütünleşik bir hal oluşturmasıydı. Dışarıdan çok fazla dikkat çekmeyen bir banyo camları olarak değerlendirdim. Tabii aklımızda buranın dışarıdan gözükmesi, işte bu kadar uzun cam falan nasıl yapacağız gibi konular da olacaktır. Fakat orayı reflektörlü camlarla veya farklı cam şekilleriyle veya içerisinde jaluzi olan camlarla burayı dışarıdan içerinin gözükmesini engelleyebileceğizdir. Aynı şekilde ön tarafta bu gördüğümüz bir cam alanı var. Burayı da yine ferah ve dışarıdan cam yoğunlukta bir alan olarak düşündüm, gerçekleştirdim. Burada cam korkuluk tercih edebilirdik. Fakat ben cam korkuluk tercih etmek yerine yine kaideli, aynı zamanda korkuluk görevi görebilecek geniş bir pencere alanları oluşturmayı düşündüm. Bu görselimizde ise evimizin arka cephesinde bulunan havuzla verandamızın bütünleşikliğini görebiliyoruz. Verandamızın üstünde çelik pergola tercih ettim. Bu pergolamızın içerisinde ayarlanabilir bir güneş kırıcı olarak istenildiği zaman kapanabilen, istenildiği zaman açılabilen bir pergola sistemi tercih ettim. Tabi bunu maliyeti biraz fazla. Bunun yerine istersek sabit, yani yatay bir şekilde fazla içeriye yağmur almayacak şekilde bir pergola sistemi de yapılabilir veya çok farklı sistemlerde burada pergola için uygulanabilir. Burada salonumuzdan ve yemek alanımızın olduğu kısımdan verandamıza çıkışımızı, aynı zamanda salonumuzda kullandığımız iki tane dikine olan pencerelerimizi görüyoruz. Evimizin zaten genel hatlarıyla baktığımızda hep bizim dikey objeler, dikey vurgular bizim çok fazla göz önüne gelmekte. Yani evimizin ana konsepti zaten hep bu şekilde ilerledik. Evimizin yan tarafında balkonumuz ve verandamızın yanında ise yine kalın bir taş duvar burada görmüş oluyoruz. Bu ana kütlenin de, bu yapının da ana kütlemize fazlasıyla olumlu bir etki oluşturduğunu düşünüyorum. Yani bir karakter kattığını düşünüyorum eve. Yani belki diyeceğiz ki bunun acaba arka cephede mi olması gerekiyordu, yoksa bu ana karakterin ön cephede mi olması gerekiyordu? Bu biraz aslında sorgulanabilecek bir şey. Yani daha doğrusu da şöyle bir şey var. Tabii yaptığımız projelerin, yaptığımız evlerin dışarıdan her zaman görkemli olması bizim hoşumuza gidecektir veya albenisi olması eve bir karakter, bir güzellik getirecektir. Fakat bu proje o da olduğu gibi bazı projelerde müşterimiz kendine ait bir yaşam alanı ve bu yaşam alanında evle olabildiğince bütünleşik halde olmasını ve kendi kurmuş olduğu bu yaşam alanından evin güzelliğini görmesi daha fazla ön plana çıkıyor. Yani bu ne demek oluyor? Müşterimizin zaman geçireceği alanlar buradaki havuzumuz, verandamız ve vaziyet planında da incelemiş olduğumuz açık oturma alanı. Müşterimizin daha çok zaman geçireceği alanlar buralar. Buralarda zaman geçirirken de eve daha fazla buralardan bakabilecek durumda ve eve bakabildiği bu alanlardan da eve karakter getirecek özelliklerin arka cephede olması da aslında yadırganacak bir durum değil. O yüzden arka tarafta eve karakter getirecek, karakter katacak ana bir burada bir kütle görüyoruz, bir duvar. Ve bu duvarı da yine ön cephede kullandığımız granit seramik kaplamasıyla bu duvarımızı kaplamış durumdayız. Buraya dediğimiz gibi farklı malzemelerle de yine girip işin içerisine bu duvar da kaplanabilir veya ön taraftaki giriş kısmında kaplanabilir. Yine aynı zamanda balkonumuzda burada bazalı cam korkuluk tercih ettik.
Üstteki ebeveyn odamızın balkonunda ve tavanlarımızda yine lambiri kaplamalarımız yer alıyor. Bu lambirlerimizin içerisinde de spot aydınlatmalarımızı görebiliyoruz. Aynı şekilde aydınlatmalarımızda duvarda da spot aydınlatmalarımıza yer verdik projemizde. Balkonumuzun ön tarafını, daha çok havuza bakacak kısmını bu şekilde cam korkulukla olabildiğince açık şekilde tercih edip yan tarafa komşu parsele bakacak kısmını ise merdivenimizin camında kullandığımız güneş kırıcılarını tercih ettik. İki güneş kırıcımız da bir bütünleşik bir yapı oluşturdu açıkçası. Burada aynı zamanda bu güneş kırıcı sayesinde burada taşıyıcılıkta önemli bir etki oluşturacaktır. Bu güneş kırıcının içerisinde saklayacağımız taşıyıcılarla o buradaki çatı yapısını taşımakta bize önemli katkı sağlayacaktır. Burada zaten çatıya da değinmişken çatılarımızda burada gizli çatı sistemini tercih ettik. Yani düz bir çatı yapımız yok. Burada dışarıdan gözükmeyecek şekilde parapetleri yükselterek içerisine gizli çatı sistemi kurmuş olduğumuz bir proje. Burada ön görselimizi görebiliyoruz. Havuza bakan kısmımızı olabildiğince açık camlarla tercih ettik. Zaten projemizin genelinde komşu taraflarına fazla bir cam tercih etmeyip ön kısım ve arka cepheye bakan kısımlarımızı, özellikle zaman geçireceğimiz arka cepheye bakan kısmımızı olabildiğince camlı alan oluşturmaya çalıştık. Bu şekilde daha fazla açık alanlar oluşturacağız ve manzaradan, yani bahçe manzaramızdan olabildiğince maksimum şekilde faydalanmayı tercih ettik. Bu görselimizde ise komşu parsele bakan alanımızda sadece ebeveyn banyomuzun camını ve mutfak camını kullandığımızı görebiliyoruz. Yine verandamıza ve balkon kısmımıza, evimize yakından baktığımız bir görsel. Pergolada dediğimiz gibi burada güneş kırıcı açılıp kapanabilen bir sistem tercih ettim. Bu pergolamızın taşıyıcılığında da eğer çelik konstrüksiyon bir ev yapıyorsak bu evimizi taşıyıcılığını biraz daha kolay bir şekilde sağlayacağımızı düşünüyorum. Buna da inşaat mühendisimiz Faruk Bey kendi videosunu daha iyi değinecektir taşıyıcılıkla alakalı sorun olup olmayacağına. Evimizin iç görsellerine geçersek eğer, evimizin iç tarafında salon mutfak kısmında olabildiğince ferah bir alan oluşturmaya çalıştım projemizde. Televizyon alanımızda burada arkasını mermer kullanıp buradaki yine salon, yemek alanı ve mutfak alanımızın birleşimini burada görebiliyoruz. Aynı zamanda oturma alanımızın, yaşam alanımızın olduğu taraftaki dikine kullanmış olduğumuz iki tane penceremiz evimizin yapısını da beraber bütünleşikliğini sağlayıp salona da olabildiğince maksimum aydınlığı ve ışık etkisini oluşturabileceğini düşündüm. Yine bu alanımızda, yaşam alanımızda ışık havuzu tercih ettik. Bunun içerisinde ledler olacak ve aydınlatmayı da yine orta kısımda spot aydınlatmalarla sağlayacağız. Burada televizyon ünitesimizin arkasını demin dediğimiz gibi komple mermer kaplama yapıp yan tarafında dikine ahşaplar kullandım. Zeminimizde ise parkeyi tercih ettim. Mutfak kısmımızda ise L şeklinde dönen ve ada tezgahı olan, ada tezgahımızla beraber yemek alanıyla da yakın bir bağlantı içerisinde kurduğumuz, ev üzerinde açılabilen bir penceremize yer verdiğimiz bir mutfağımızı da bu şekilde görebiliyoruz. Bu projemiz de bu şekildeydi. M20 2040-41 kodlu projemiz. Projemizde hep beraber bir inceledik. Eğer sizin de aklınızda takılan yerler varsa, sormayı düşündüğünüz yerler varsa veya şurasını şöyle yapsaydık Daha iyi olur dediğiniz, malzemesini burada böyle malzeme kullansaydık, renginde böyle bir değişiklik yapsaydık dediğiniz eğer yerler varsa onları da yorumlardan belirtirseniz hep beraber bir iletişim halinde bunları beraber bir tartışırız. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler diliyorum.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın.